Gezi Parkı eylemcileri Başbakan Vekili Bülent Arınç'la görüştüler.
Evet.
Bu görüşmede taleplerini ilettiler hükümete. Dikkat çekici noktalar vardı.
Evet.
Taleplerden biri 3. köprü yapılmasın, 3. havalimanı yapılmasın, Kanal İstanbul yapılmasın da vardı bu taleplerin arasında.
Evet.
Şimdi taleplere bakınca hep Türkiye'nin bazı sıkıntılarını aşmasında faydalı olacağına inanılan.
Türk Hava Yolları'ndaki grevden dolayı işten çıkarılan personelin işe alınması talepler arasında, gözaltına alınanların hemen serbest bırakılması, haklarında kanuni işlem yapılmaması bu taleplerin altındaydı.
Evet. Evet, bu talepler de vardı.
Evet.
3. köprü, 3. havalimanı, Kanal İstanbul yapılmasın diyen eylemcilerin istekleri ne olabilir, niyetleri ne olabilir?
Mahsun Kırmızıgül ne güzel bir tweet attı. Üçüncü köprüyü, üçüncü havalimanını, Kanal İstanbul'u istemeyen bir gençliğin veya bir eylemin yanında olamam dedi. Yani ülkene bir yatırım yapılacak ve sen bunu istemeyeceksin.
Evet.
Bu ne demektir? O zaman senin art niyetin vardır. Zaten Taksim platformu, sen kimsin bunları sıralıyorsun be? Sen kimsin? Sen oraya ağaç için gitmedin mi lan? Çok özür dilerim yani biraz böyle amiyane olacak. Ağaç için gitmiş, kalkmış Türkiye Cumhuriyeti'nin yatırımları hakkında, halka hizmet edecek şeyleri hakkında ahkam kesiyor. Sebebi ne? Üçüncü köprü ağaç kesilecekmiş. İyi de ne kadar dikilecek? Zaten hep vardır biliyor musun insanlarda görmek istediklerini görürler. Yani orada şeyi unutmuşlar. Yani keşke ben de gitseydim de bizim apartmanda bir otopark problemi var. Onu da yazacaktım altına.
Onu da dile getirseydim mi diyorsunuz?
Yani o kadar saçma.